İyi akşamlar dostlar. Şimdi tanıtacağımız hisse İttifak Holding. İttifak Holding arkadaşlar en son baktığımızda on altı Ocak'ta yaklaşık on üç gün önce tanıtmışız. Peki on altı Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. on altı Ocak arkadaşlar bakın tam da şurası yeşil bar olarak karşımıza çıkıyor. Buradan baktığımızda direncimiz üç nokta yirmi üç arkadaşlar. Desteğimiz de iki nokta yetmiş iki iken son gün itibariyle arkadaşlar aşağıda iğneli bir şekilde bırakmış iki nokta altmış dokuz. Bizim için şu aşamada e, altında, daha doğrusu iki nokta altmış dokuzun altında iki nokta altmış altı arkadaşlar bizim için destek mahiyetindeki yer olarak karşımıza çıkıyor. Peki aşağıda başka desteğimiz var mı? iki nokta kırk altı ve iki nokta otuz üç zaten baktığımız zaman soldan gelen destek noktası olarak karşımıza çıktı. Bunun dışında arkadaşlar baktığımız zaman tepelerden gelen bir siyah trend çizgimiz var. Artık bu trend çizgimizin bir işlevi kalmadı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Peki bunun dışında arkadaşlar dipten gelen trend çizgimiz bir işe yarar mı? Hemen onu da bir kontrol edelim. Bakalım ne kadar işe yarayabilir görüntüsüyle. Hemen şöyle bir trend çizgimizi çizelim. Trend çizgimiz arkadaşlar baktığımız zaman iki bin yirmi ikinin Mayıs ayından itibaren ve günümüze kadar arkadaşlar gelme geliyor zaten baktığımız zaman, yani onuncu ayda, yani iki bin yirmi ikinin Mayıs ayı ve iki bin yirmi ikinin onuncu ayının dipleri, dip noktalarından geçiyor. Ve şu an arkadaşlar burası bizim için iyi bir destek noktası olarak karşımıza çıktı diyebileceğimiz bir durum. Peki bakacağımız başka bir şey var mı? Tabii ki bakacağımız daha e, çanak görüntüsü var arkadaşlar. Şimdi çanağımıza baktığımız zaman Fibonacci'nin iki nokta altmış bir seviyesi olan sekiz nokta seksen lira arkadaşlar bizim için bir hedef noktası olarak karşımıza çıkıyor ki bugünkü değerine yaklaşık iki buçuk katına yakın bir duruma e, eşdeğer şeklinde söyleyebiliriz. Peki Ichimoku Bollinger hacmi olarak bakalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı. Kırmızı olması bizim için olumsuz. Yükseliş trendini desteklemeyi de rahatlıkla söyleyebiliriz. Bir de üstüne üstlük alttan ve üstten arkadaşlar ikisinin de meyili aşağı doğru biraz sıkıntılı bir süreç olarak karşımıza çıktı. Bollinger bandı zaten orta noktası olan şu siyahlı kırmızı çizginin altında kapattığı için bu da olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ve hacme bakalım. Bakın arkadaşlar buradaki tam tepe noktasında hacmimize şöyle biraz daha genişletelim. Tepe noktasındaki hacmimiz ortalama on günlük hacim on bir milyon altı yüz bin lot, dibe geldiğimiz arkadaşlar on iki milyon. Yani fiyat düşerken hacmin artması, on günlük hacmin artması bizim işimize gelmez. Olumsuz olarak değerlendireceğimiz bir durum. Bizim aradığımız fiyat düşerken hacmin düşmesi ki bu tam tersi olmuş. O zaman Ichimoku, Bollinger ve hacim hepsi beraber olumsuz olarak değerlendirebiliriz. Ve gelelim diğer bir hissemize arkadaşlar. Bera. Bera'yı da en son on iki Ocak'ta değerlendirmişiz. Peki on iki Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. on iki Ocak arkadaşlar baktığımız zaman yeşil bulut olarak karşımıza çıktı. Yeşil, bu yeşil bardağı. Yeşil bara baktığımız zaman arkadaşlar buradaki direncimiz on altı nokta yirmi dokuz olarak karşımıza çıkıyor ama destek olarak ha, bir şey var arkadaşlar, pardon. Burada bir bölünme de gerçekleşmiş. Onda bir defa bütün her şey askıda kalmış. Ama on altı nokta yirmi dokuz sanki iyi bir direnç olarak karşımıza çıktı. Bunları hemen bir güncelleyelim. Bakayım nedir ne değildir diye beraber bakalım arkadaşlar. Bu arada Fibonacci'nin de işi bitti. Buradan da artık çanak modelini aşağı doğru biraz kaydırabilir miyiz? Evet, kaydırdık. Şöyle. Peki bir noktası olarak, karşı, olarak karşıma çıkacak orası, evet. Şimdi şöyle arkadaşlar Daha doğrusu şunu da yapalım. Evet. Çok fazla aşağı kaydı mı? Evet. Çok fazla aşağı kaydı gibi gözüküyor. Neyse şunu silelim arkadaşlar. Yeni bir tane Fibonacci yapalım. Hiç uğraşmayalım bununla. Hemen şöyle otomatiğe bağlayıp. Şimdi arkadaşlar burada Fibonacci seviyesinden başlayarak hızlıca bir şekilde hemen kendimize anlatmaya çalışalım. Bakın şuradaki küçük çanak, büyük çanaktan bahsetmeyeceğim. Küçük çanak için arkadaşlar görüntü bu şekilde karşıda. Fibonacci'nin arkadaşlar iki nokta altmış bir seviyesinden otuz sekiz lira bizim için hedef nokta olarak karşımıza çıktı. Peki bunun dışında mevcut durumda direnç ve desteklerimize bakalım. Direncimiz bir defa hemen şöyle gördüğümüzde on altı nokta elli altı bizim için direnç noktası arkadaşlar. Onun dışında aşağıda destek noktamız var mı? Tabii ki destek noktamız, ilk destek noktamız on bir nokta otuz üç. Aşağıya baktığımız zaman arkadaşlar diğer bir direnç destek noktamızda karşımıza sekiz nokta sıfır beş olarak karşımıza çıkıyor. Bunları şimdi biraz daha renklendirelim, daha rahat yarın öbür gün karşımıza çıkacağı için hemen şöyle kırmızıları ve yaptıktan sonra şöyle kırmızı ve akabinde arkadaşlar şöyle direnç bunu geçtik ve şuna gelelim. Şimdi bu şekilde arkadaşlar direnç ve destek noktalarımız belli. Ara destek noktamız var mı? Tabii ki ara destek noktamız arkadaşlar şurada karşımıza çıktı. Ara destek noktamız da dokuz nokta doksan dokuz on diyebileceğimiz bir destek noktası var diyebiliriz. Direnç ve destek noktalarımız bu şekilde. Hedefim de zaten az önce söyledik. Gelelim Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı kırmızı olması bizim için olumsuz. Yükseliş trendi desteklemiyor diye söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar orta noktanın altında kapatması, bu da bizim için olumsuz. Yükseliş trendi desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve hacime gelelim. Bakın tepe noktasındaki on günlük hacimimiz hemen şöyle baktığımız zaman buradan baktığımız zaman on üç milyon beş yüz elli milyon lot ve baktığımız zaman arkadaşlar buraya da baktığımız zaman da on üç milyon beş yüz altmış yedi milyon. Aslında fiyat düşerken hacmin biraz bile artması bizim için şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkıyor teknik anlamda arkadaşlar. O zaman Ichimoku, Bollinger ve hacim hepsi beraber olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir hissemize hemen bakıyoruz. Yeşil, yeşili en son on iki Ocak'ta değerlendirmişiz. Peki on iki Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle bir kontrol edelim. İlk önce on iki Ocak arkadaşlar bakın şuradaki yeşil barımız. Buradan baktığımız zaman direncimiz altı nokta sıfır dokuz arkadaşlar ki direncimiz nereden geliyor? Çanağın sol tarafından. Şimdi burası çanağı da kontrol edeceğiz. Akabinde arkadaşlar yeni bir direnç yapılabilir mi? Tabii ki hemen yeni bir dirençlerim, dirençlerimiz yapılabilir. Hatta ilk direncimiz altı nokta yetmiş iki, ikinci direncimize baktığımız zaman beş nokta doksan yedi. Destek olarak da arkadaşlar çanağın sol tarafından gelen dört nokta elli üç ve dört nokta otuz beş ki dört nokta elli şu anda iyi bir destek olarak gözüküyor ama tabii bunu artık sileceğiz arkadaşlar. Şu dört nokta otuz bir de arkadaşlar biraz güncelleyeceğiz. dört nokta yirmi altı. Desteklerimiz dört nokta yirmi altı, üç elli altı, iki nokta on üç, direncimiz de beş nokta doksan yedi ve altı nokta yetmiş iki ile çanağın sol tarafından gelen sekiz nokta on sekiz ile on bir nokta otuz yedi. Esas burada arkadaşlar hedeflediğimiz bölge ne? Hedeflediğimiz bölge aslında Fibonacci'nin arkadaşlar iki nokta altmış bir seviyesi olan yirmi yedi lira elli üç kuruş bizim hedeflediğimiz bölge olarak karşımıza çıkıyor.
Peki Ichimoku Bollinger hacim olarak da nelere bakarız? Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil, yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor arkadaşlar. Burada herhangi ciddi bir sıkıntı yok. Olumlu olarak karşımıza çıktı. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası beş nokta yirmi dokuz. Bakın şuradaki siyahlı kırmızı çizgi. Bunun altında kapatması bizim için şu aşamada arkadaşlar olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Yani Ichimoku olumlu, Bollinger bandı olumsuz. Ve hacme bakalım. Bakın tepe noktasındaki hacim arkadaşlar otuz milyon lot. Peki aşağı indiğine baktığımız zaman yirmi üç milyon. Yani fiyat düşerken hacmin de düşmesi arkadaşlar bizim için olumlu. Bizim aradığımız zaten fiyatla beraber yükselen bir hacim, fiyatla beraber düşen bir hacim olarak karşımıza çıkıyor. O zaman Ichimoku ile hacim olumlu, Bollinger bandı şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıktı. Ve gelelim arkadaşlar Verus Holding'e. Verus Holding'i de en son on iki Ocak'ta değerlendirmişiz. Peki on iki Ocak'tan beri neler olmuş şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. on iki Ocak arkadaşlar baktığımız zaman neresi? on iki Ocak arkadaşlar bakın tam da şurası olarak karşımıza çıktı. Buradan baktığımız zaman direncimiz arkadaşlar o dönemde yüz otuz üç lira arkadaşlar. Akabinde desteğimiz de yüz üç lira. Şimdi kendimize yeni dirençler belirlememiz lazım. Direncimiz arkadaşlar yüz yirmi dört lira. Yükselemediği bölge direnç. Peki düşemediği bölge destekse arkadaşlar son üç güne baktığımız zaman yüz onda destek olarak karşımıza çıkıyor. O zaman sıraya söylersek direncimiz yüz yirmi dört, yüz otuz üç, destek olarak da yüz on, yüz üç, doksan üç ve seksen üç olarak karşımıza çıkıyor. Zaten arkadaşlar Fibonacci seviyesimizin iki nokta altmış bir seviyesine baktığımız zaman da yüz otuz lira kırk üç kuruş arkadaş ki baktığımız zaman oraya kadar gelmiş geçmiş. Biraz da tabi ister istemez aşağı doğru artık bir yönelme, bir yorgunluk belirtisi olabiliyor gözüküyor. Gelelim arkadaşlar Ichimoku Bollinger hacime. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil, yeşil olması bizim için olumlu arkadaşlar. Yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman yüz on beş nokta otuz beş arkadaşlar. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Fiyatımız kaç? yüz on iki. Altında kapatması arkadaşlar bizim için olumsuz olarak karşımıza çıkıyor diyelim. Peki Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumsuz dedikten sonra hacme gelelim. Tepe noktasındaki hacim arkadaşlar üç yüz doksan altı bin lot. Peki dip noktasında geldiğimizde fiyat noktası olarak iki yüz otuz üç bin. Yani baktığımız zaman arkadaşlar üç yüz doksan altıdan iki yüz otuza düşen bir hacim. Fiyat da benzer bir şekilde aşağı doğru düşüyor. O zaman ne diyeceğiz? Olumlu bir hacim fiyat grafiğimiz var. Olumsuz, olumlu bir Ichimoku bulutumuz var. Olumsuz bir Bollinger bandımız var diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim arkadaşlar diğer bir hissemize Tekfen. Tekfen'de en son baktığımız zaman on iki Ocak'ta tanıtmışız. Peki on iki Ocak'tan beri neler olmuş? Şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Arkadaşlar on iki Ocağımız neresi? on iki Ocak tam da burası olarak karşımıza çıktı. Şimdi buraya baktığımız zaman bizim bir desteğimiz varmış. otuz yedi nokta yetmiş altı. Desteğimiz hala kendini koruyor arkadaşlar. Aşağıda desteğimiz otuz dört nokta seksen sekiz. Bizim esas burada takip ettiğimiz neydi? Siyah trend çizgisi ve baktığımız zaman siyah trend çizgisinin altından inerken yükselmiş, tekrar inmiş arkadaşlar. Şimdi burada açıkçası bir yukarı doğru bir hamleyle hacmin artışıyla yukarı atmasını beklerken hacmin artışıyla aşağı inmesi biraz bizim için sıkıntı olma ihtimali var diye düşünebiliriz ki bunu hacim kısmında değerlendireceğiz. Direnç olarak da arkadaşlar Daha önce elli beş direncimiz varmış ama yeni bir direnç oluşumu daha çıktı karşımıza. kırk sekiz nokta otuz bir de bizim için direnç olarak karşımıza çıkıyor. Aynı zamanda siyah direnç çizgisi de bizim için arkadaşlar bir nevi direnç sayılabilir. Peki gelelim Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman e, Ichimoku bulutu yeşil arkadaşlar. Yeşil olması bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu olarak karşımıza çıktı. Bollinger bandına baktığımız zaman kırk altı nokta yirmi dört arkadaşlar. Bizim fiyatımız kırk iki. Yani şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi bunun altında kapatması bizim için olumlu olarak karşımıza çıkmıyor. Olumsuz olarak karşımıza çıkıyor. Peki Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı şu aşamada olumsuz. Ve gelelim hacme. Bakın tepe noktasındaki hacmimiz arkadaşlar on yedi milyon lot. Fiyat düşüyor. Hacim on yedi nokta sıfır elli bir nota arkadaşlar. Cüzi de olsa aşağı doğru düşmüş. Netice arkadaşlar son gün hacim artmış olsa bile ki bence olumsuzluk bir trend ama on günlük ortalama hacime baktığımız zaman ortalama hacime çok ciddi bir yükseliş olmadığı için o zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger olumlu ve Bollinger olumsuz ve hacim de olumlu olarak karşımıza çıktı. Neden? on günlük hacim fiyatla beraber düşüyor arkadaşlar. Bakın şurada on yedi milyon altı yüz bin lot buraya geliyor. on yedi milyon elli bin lot. Ve gelelim diğer bir hacimimize Turcas arkadaşlar. Turcas Petrol A Ş. Turcas Petrol A Ş'ye baktığımız zaman en son on iki Ocak'ta değerlendirmişiz. Peki on iki Ocak'tan beri neler olmuş? Tam da şurası arkadaşlar. Bakın burada bizim baktığımız zaman direncimiz yirmi yedi nokta yetmiş sekizmiş tam burada tanıtırken. Yeni bir direnç ve yirmi nokta yetmiş dörtmüş arkadaşlar. Yeni bir direnç tanımlayabilir miyiz? Tabii ki tanımlayabiliriz. on dokuz nokta kırk altı bizim için direnç. Destek noktası arkadaşlar. Destek noktamız da tam da şurası. on altı nokta otuz iki, on dört nokta altmış yedi, on üç nokta yirmi sekiz ve on bir nokta seksen olarak karşımıza çıkıyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi mavi trend çizgisinin üzerine tutunma çabası bizim için gayet de önemli. Üzerine atabilirse arkadaşlar bizim için daha daha olumlu olma şansı var diye düşünebilirsiniz. Ve gelelim arkadaşlar Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu yeşil, kırmızı, kırmızı olması bizim için olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor. Olumsuz bir e, Ichimoku bulutumuz var. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası on sekiz nokta doksan dokuz. Bakın şuradaki siyahlı kırmızılı çizgi. Bunun üzerine kapatması arkadaşlar bizim için iyiyken altında kapatması şu aşamada bizim için olumsuz olarak karşımıza çıktı diyebiliriz arkadaşlar. O zaman diyeceğimiz ne var? Ee, Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı olumsuz. Ve hacme bakalım. Tepe noktasındaki hacimimiz on, ne, iki nokta altmış üç milyon arkadaşlar. Fiyat düşerken aşağı düşmüş mü? Evet, iki nokta sıfır otuz beşe düşmüş arkadaşlar. Yani yaklaşık altı yüz bin lot azalma var hacimde. E fiyat da o zaman düşmüş. O zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Ichimoku bulutu, Bollinger olumsuz dedikten sonra hacmimize de tabii ki olumlu diyeceğiz. Neden? Fiyat düşerken hacim düşüyor. Fiyat yükselirken hacim yükseliyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.